Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günümü vloglayacağım. Ee, bir yapılacak yapılacaklar listesi hazırladım. Bunun içinde e, e, gün ilerledikçe değişiklikler yapabilirim. Haberiniz olsun. İlk önce kahvaltı yapacağız. Şimdi e, burada e, hamurumuz var. Bunu fırına vereceğim. Şimdi fırını açayım. Olsun. Ee, sonra salatalık domates keseceğim. Şimdi keselim. Evet arkadaşlar, şimdi e, salatalık domates keseceğiz. Kestim hemen. Hmm, kruvasanımız da oldu. Koyayım hemen. Biraz sıkıcı mı geçiyor sence? Neyse şimdi bunları koyayım. Yiyip geliyorum arkadaşlar. Üç çeşit e, biliyorsunuz ki kruvasanımız var. E, üç çeşit kruvasanımız olduğu için e, reçelli kruvasanlar bunlar. E, onun için hemen lafı uzatmadan artık kruvasan hamurlarını yapacağım. Ben genelde hamurları e, daha önceden yapıyorum. O yüzden böyle bir kutuya koydum yani şöyle. Bundan işte. Bu çörek hamuru, hı, kruvasan hamuru burada. Hı, şimdi koydum. Ee, kruvasan hamurunu hemen pişireceğim. Böyle pişmeye atacağım. Normalde şekil verirdim. Ee, ama şimdi böyle fırın içinde şekil vereceğim. Pişerken ben de bunu kaldırayım. Çok hızlı pişiriyor benim makinem. Çünkü bunlar için yapıldığı için zaten hızlı pişirmek için tasarlanmış bir şey. Ee, ben kameram bozuk olduğu için telefondan çekim yapıyorum bayağıdır. <gasps> Reçellerim kırıldı ya. Arkadaşlar yeniden reçel alacağım. Düştü, kırıldı gerçekten. İnanamadım şu an. Neyse ben hemen reçelleri alıp geleceğim. Yani reçel, yeni bir reçel alacağım. Ya da reçel sipariş edeceğim. Ya, telefondan sipariş edip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aldım sonunda. Ee, şimdi bununla bunu birleştiriyorum. Böyle çilekli oluyor. Bununla Bunu birleştiriyorum böyle yaban ya böğürtlenli oluyor. Ya da yaban mersini de diyebilirsiniz. Bununla da karamelli oluyor. Ee, şimdi buraları süpüreceğim. Ee, o yüzden Vileda ile Vileda'yla süpüreceğim için Vileda'mı yukarıdan alıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle siliyorum. Şimdi e, bir tane siparişlerim geldi. Yani bir tane değil, bir sürü siparişim geldi. Onları halledeceğim. Ee, şimdi onun içinde kruvasan, ay üf, hep kruvasan diyorum, profiterol hamuru hazırlıyorum. Bu makinemde oluyor ve kurabiye hamuru yaptım. Onu hazırlayacağım. Ya zaten daha önceden yapmıştım. Onlar kaldı. Ve tek şey kiraz yok ve şeker var. Kiraz yok. Bir sadece kiraz eksik. Kiraz alacağım. Yani yine sipariş vermek zorundayım. <laughs> Belki yedeğimde vardı. Ona bakmam lazım. Kiraz almam lazım yani. Kirazsız olmuyor çünkü bu seti tamamlayamıyoruz. <clears throat> Ve birkaç kutu sipariş edeceğim. Ya benim kutularım azaldı biraz. Yani niye olduğunu bilmiyorum. Çok fazla sipariş gelince şöyle, ama yok yok bayağı varmış. Tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar, buraya domates koymuştum. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse şimdi hemen bu profiterolleri hemen hepsini hazırlayıp geleceğim. Çünkü çok kesik yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunları da e, <clears throat> kutusuna koydum. Sadece kutusunu kapatmak kaldı. Onları da kayıtta açayım dedim. E, şimdi hanımefendiyi arayacağım. Yani hanımefendi beni aramayacak. Onu arayacak bilmiyorum ama böyle siparişleri hazır çünkü. Hanımefendinin gelmesini bekleyeceğim. Gelince vereceğim zaten. Arkadaşlar e, ben bunları hanımefendinin gelmesini beklerken bir şey yapmayacağım için şimdiden kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Aa, merhaba, ben siparişlerimi almaya gelmiştim de. Ha, tabii ki. Burada siparişleriniz burada. <clears throat> Um, kart mı nakit mi ödeyeceksiniz hanımefendi? Kart mı ödeyeceğim? Tabii ki. Tabii ki. İyi günler. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, saat biraz geç olduğu için e, dükkanı kapatacağım artık. Çok müşteri gelmedi bugün. Sakin galiba. Şimdi balkonu da kapatacağım.
Böyle ışıkları da kapatıyorum. Yani, <clears throat> şimdiden böyle kapattım. Şimdiden kapatıyorum. Kendime akşam yemeği için bugün ne yapsam diye bir düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü çok şey gelmiyor aklıma bazen. Galiba bugün kendime makarna haşlayacağım. <clears throat> Bu video çok kesik kesik olacak biliyorum. Ama ben canınızı sıkmamak, yani canınız sıkılmasın diye kesik kesik yapıyorum. Öyle birleştireceğim. Şimdi makarna haşlayacağım ve yani yiyeceğim zaman açacağım arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi makarnamı haşladım. Yiyeceğim ama yemeden önce bir içecek almam gerekiyor. İçecek alacağım. Şunu bırakayım. Kendime hibiskus. Ay. Kendime hibiskus dolduracağım. Yani genelde hibiskus içerim. Böyle yemekler. Evet. Arkadaşlar yemeğim bitti. Hemen burada. Ee, şimdi yemeğim bitti. Yavaş yavaş akşam oluyor zaten. Ben bakım yapacağım. Yani şöyle diye aslında evet evet bakım yapacağım. Şimdi telefonumu alayım. Yukarıya çıkınca ben size açarım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, yukarıya çıktım. Ee, ve birazcık hava soğuduğu için falan da buraları kapatıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar üstümü değiştireceğim. Ve odalarım falan çok dağınık. O yüzden buraları toplayacağım. Ee, biraz müzik açtım ama şey çok durmayacak yani. Ve tripodumu Coachella'da unuttum arkadaşlar, evet. Ko- Voxella yani Coachella'ya gitmiştim konsere arkadaşlar. Sonra e, kaybettim yani, tripodumu orada unuttum. Yani kısa zamanda yeniden gideceğim. Yani Coachella'yı almak için. Neyse şimdiden böyle şey yapmayalım. Şimdi bunları akşam, şu an akşam olduğu için aşağı inmekte üşeniyorum biraz.
Kapattım müziği de, biraz sıkıcı çünkü. Çok sıkıcı. Standim var. Burada Cat ile standim var falan. Bunu şu çekmeceme koydum. Mesela e, şurada bir tane daha standim olduğu için onu şey yapamıyorum. Hmm, çekmeceye koyuyorum. Cat ile olana. Neyse arkadaşlar, şimdi e, odamı topladım biraz. Yani çok toplamadım ama biraz topladım. E, pijamalarımı giyeceğim. Pijamalarımı, hangi pijamamı giysem bilmiyorum. Büyük ihtimal de şu çok kalın. Şu çok kalın. Çünkü yaz olduğu için şu anda onunla dayanamayacağım. Bu değil. Bu hiç değil. Bu da değil. Bu da değil <laughs> zaten. Mayo. Bu yani kot pantolon. O yüzden hayır. Ay. Ee, ben onu çok seviyorum ama pijama değil arkadaşlar. O yüzden ben şu kedili kedili olanı giyeceğim. Zaten. Ee, şimdi bugün e, bakım yapacağız. Bakımda bu değil. <laughs> Burada var. Burada genelde güneş kremi falan var. Çünkü ay. Çünkü o makyaj yaptığımda güneş kremi kullanıyorum. Şimdi buradan bir sürü havlu gibi şeyler var vesaire. Bunları aslında e, banyoda yapıyorum genelde ya da odamda yapıyorum. Bugün banyoda yapacağım çünkü yıkanacağım ondan sonra da. E, bornozum nerede acaba? Bornozum öbür yerde. Bornozum dolabımda kalmış. Genelde orada dur, dur, duruyordu. Bugün şey, ben normalde biliyorsunuz ki e, şey neydi onun adı? Sarılı bornozumu giyerim ama bu sefer onu giymedim. Şu. Şuraya koyuyorum. Giyeyim. Hatta giyeyim ben. Giyeyim giyeyim. Evet, giyindim bornozumu. Şimdi um, hangi maskeyi falan taksam diye düşünüyorum. Gözüm çıkartınca çok garip olabilirim ama olsun. Şimdi bu var. Bu değil. Bu da değil. Bu zaten değil. Ben genelde şunu takarım. Bunu takarım. Bu güzel diye. Bir de bunu takarım.
Ee, ben bu sefer bunu takacağım. Büyük. Ee, şimdi ben yıkanıp geleceğim. Sonra bunu takacağım. Şöyle koyayım. Evet, bitti işim. Şimdi şöyle sürdüm. Şimdi burada mı bıraksam? Neyse. Alayım. Hemen üstümü değiştirip geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi üstümü değiştirdim. Hmm. Bakın çantamı şuraya koyuyorum. Şimdi birazcık telefonuma bakıp uyuyacağım. O yüzden uyuyana, yani uyuyana kadar açacağım ya da bilgisayarıma bakıp. Neyse, telefonuma bakayım. Evet arkadaşlar, ben şimdi biraz uykum geldi. O yüzden uyuyacağım. Ee, uyu. O yüzden görüşürüz. Bugünlük de vlogumuz bitti. Bitme, ay, kalk, uyumadan önce de perdemi kapatayım. Işığımı da. İyi geceler.